Bir şey yazmamışlar lan.
Hadi desene.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Winter, Tayon, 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 Tayon.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oyununu oynuyoruz.
Vernon bak seven D sekiz Scott Media.
Arkadaşlar kuzenim var yanımda. Dün de şey çekmiştim sabah arkadaşlar.
Foto atmışlar. Tayon, Tayon.
D sekiz kim lan? Akşam çekeceğiz demiştik.
Adı film Wonmo, Wozi, Wonmo,
Çekiyoruz arkadaşlar.
Şimdi Minecraft oyunu açılana kadar videoyu durduracağım.
Wozi, Hoshi. Wonmo, Wozi, Hoshi.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Durun arkadaşlar. İnterneti açacağım. Sebeltepe değil arkadaşlar. Heh.
Kumanda nerede kızlar?
Tamam. Açıl, heh, açıldı arkadaşlar. Hadi devam edelim.
Biz oynadık, bir sürü dünyalar oluşturduk da.
Hadi yeni dünya oluşturalım.
Yeni dünya oluşturmaya topladık. Neyse arkadaşlar, şimdi yeni dü- dünya oluşturuyoruz.
Tamam.
Şu an gözlüklü ka- gözlüklü gözlüklü kuzenimiz var şurada. Gözlüklü ablam var şurada.
Hmm.
Siz onları görmeyin daha iyi.
Ne?
Gözlüklüler çünkü çok çirkinler.
Yok burada.
Arkadaşlar.
Alp burada burada. Niye burada ama? Oynasın. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi map sitesi. Arkadaşlar biliyorsunuz ben çok kolay yapıyorum. Ee, <laughs> birazcık sesi.
Oluşturduk arkadaşlar.
Sara abla çekilir.
Şimdi başlıyoruz.
Çekilir misin? Çark kablosunun üstüne oturuyor. Ya. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Aha Mert bak.
Arkadaşlar. Şu anda bir tane film açtık da onu izle.
Biraz.
O, o açık, ondan gülebilirler şu günden horulduyor da ondan. Bir şey olmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar size söyleyeyim minnazımı. Birazcık <laughs> demiyorum.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Videoyu durduracağım.
Şu an oluşturduk.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Şimdi kırk sekiz tane odun toplayacağız.
Şimdi
Çünkü biz ev yapacağız. Ondan biraz büyük ev yaptıca-, yapacağımız için biraz fazla toplamamız lazım odun. Arkadaşlar şu anda toplamaya başladık.
evet. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Bu acıkma sorunu var Minecraft deneme sürümünde. Acıkma sorun.
Acıkma mı?
Arkadaşlar merak etmeyin, Sara ablamız konuştu. Şöyle al. Şöyle
Merak etmeyin arkadaşlar. Gözlüklüleri görüyorsunuz. Bilirsiniz.
gözlüklü. <laughs> Selvi. Ah aldık. Şuna şunu şunları çeksem ben.
Şöyle arkadaşlar şu anda odun topluyoruz.
E, odun ağaçta mı katlı? O ağaca nasıl çıkacağım Selvi?
Hadi çık.
Aa, odun <laughs> ağaçta kaldı.
Bak kıza.
Aa,
Odun al, odun al, odun kullanma. Toprak kullan, toprakla.
ah, al.
Ne oldu be?
Arkadaşlar bir gün kuzenlerim geldiği için yanlarında yatacağım herhalde. Of, ters oldu. Arkadaşlar şimdi kuzenim Deliha De
Ben diziyi seyrediyorum. Ondan arkadaşlar biraz susacağım.
Sopa. Arkadaşlar bir gün Deliha iki var da onu birazcık izliyor. Arkadaşlar oyun sanki bug'a girdi bak. Odunlar yukarıda kaldı. Şimdi o şöyle şöyle şöyle. Ah, gıcık oldu ya arkadaşlar. Ah, düştüler herhalde. Yok.
Ne var? Ay sen
Ben bu şarkıyı biliyorum anne.
Söyle o zaman.
Benim
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar Deliha ikide bir şarkı söylüyorlar. Özür dilerim.
dünyadaki en
Selvi kaç tane kaldı be?
şu dünyadaki yirmi tane toplamışsın. yirmi sekiz tane kaldı. Ya buna inansa, birlik olsa, bayram olsa,
Arkadaşlar.
ele tutuşsa, bayram ya, ya buna inansa,
Arkadaşlar şarkı söylüyorduk sen.
Ay.
olsa, hep bayram olsa,
Ablam da gelmiş. Gelmiş.
ele tutuşsa, birlik olsa, olsa, ya buna inansa, bir inansa, hep bayram olsa.
Tutulsa, birlik olsa, olsa, ya buna inansa, birlik olsa, bayram
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar bir yıl önce e, bunun bir şarkısı vardı.
olsa, ne tutulsa,
E, iki B mi üç B mi artık.
olsa,
E, şey işaret dili yaparak da bunun şarkısını söylüyordu.
inansa, bayram olsa,
Selvi. Selvi o, oldu mu?
tutulsa,
Selvi oldu mu?
yok daha otuz bir.
Kaç?
otuz bir yani e, on yedi tane daha toplayacaksın.
Kaç tane toplayacaktık ki?
<laughs>
Arkadaşlar. Konuşmuyoruz, özür dilerim. Hey şunu kapat.
Ah!
Arka.
Zihni çıkarttım.
Şu anda video çekemiyorum.
Can Bey hasar tespitini hazırladıktan sonra tutanağı size imzalayıp göndereceğiz.
Arkadaşlar. Şöyle yukarıda sıkıştı kaldı. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ah, aldık herhalde. Durun arkadaşlar. Şöyle ağaçların şeyini kırayım.
Arkadaşlar.
İki tane soğan oldu bu arada.
Şef, zaten yeniden dekore etmeyi düşünüyorduk.
Durun arkadaşlar.
Eda, siz...
Selvi oldu mu artık?
Yok daha yedi tane daha toplayacaksın artık.
Yedi.
Aynen bir ağaçtan çıkar o.
Ne?
Altı kaldı.
İyi hadi gelin hep birlikte.
Beş. Dört.
Gerçekten. Çok güzel oldu.
Üç. Dur. Üç olmadı.
Kaç tane kaldı Selvi? Selvi kaç tane kaldı?
Evet, bu ağaçtan çıkar o. Üç tane kaldı. Üç tane daha topla. Bir. Arkadaşlar say-, sayarak yapmak zorundayız. Çünkü biraz çok toplayacağız da.
Burada değişik
Evet, bir tane daha kaldı. Tamam, şimdi onları şey yap.
Şu ağaçından arkadaşlar
Şefim, Batuhan Piatti geldi.
Ver.
kuru fasulye pilav yedim.
doksan dokuz artı
Mutfağın bekçisi var arkadan. Baskın yapıyor.
Senin bana anlattığın adam bu mu? İsterseniz ben gideyim de annenizi açın bakayım.
Şükür.
Şef ne vereceğiz? Hiç malzememiz yok. Oğlum insan niye dert etmeyin?
arkadaşlar bir şey.
Ne yapıyorsun?
Biz ne yiyorsak onu vereceğiz. Kuru fasulye pilav.
Bu ne be? Meşe baskı plasası.
Kuru fasulye pilav. Hadi arkadaşlar.
E basıyor, bir şey olmuyor. Hiçbir boka yaramıyor.
Çatal ve kaşık hazır.
Eski yaptım şimdi
Hazır.
Arkadaşlar şu şey malzemelerini, ekipman malzemelerini.
ya. Da telefonu çekmiyor herhalde ya orada.
Üf. Hadi bir tane yapalım.
Doğru söylüyorum. Ben bir darphaneyi yeni kapattım.
Arkadaşlar bir tane yaptık.
Açayım da yarın.
Şimdi buradan tahta kılıç yapacağım. Nerede tahta kılıç? Kazma mı yapayım Selvi? Kılıç mı?
Tahta kırış, tahta kazma yap işte.
Annem ne yapıyor?
Tahta kazma
Nasıl?
Bir tane de kılıç yap.
yapabiliriz.
Moş.
Şunu da kıralım arkadaşlar.
Yarın yarın gidince söyle bari anne onu.
Ne? Hah, gel çalışmamız. Arkadaşlar kaç to elli yedi altmış dört yeter. Ev yapmaya yeter herhalde.
Soğan olduğunu anladım da ne yapmam gerekiyor bunu?
Arkadaşlar.
Ne yapsın kadıncağız?
Soğanı.
Evet, çünkü buranın kuralı o.
Vurarak.
Evet, vurarak.
Arkadaşlar özür dilerim, kazmayla kırmam gerekti. Arkadaşlar videoyu Selvi videoyu bitireyim mi? Selvi.
Yediğim en güzel şey bu.
Selvi videoyu bitireyim mi? Arkadaşlar hoşça kalın.